Evet arkadaşlar, bugün ise Salta Gölü'ndeyiz. Şöyle kameramızı biraz düzeltelim. Tripodumuzu. Türkiye'nin Maldivleri denilen Salta Gölü'ndeyiz. Turumuz bugün buraya geldi. Sabahtan Pamukkale travertenlerindeydik. Sabahtan bu arada travertenleri söyleyemiyordum. Ağzım alıştı. Otobüste kendi kendime neden söyleyemedim? Aptal <laughs> diye söyleniyordum. Şimdi söyleyebiliyoruz. Göle girenler var. Bu arada gölün derinliği 158 metreymiş sanırım. Ayrıyetten de milli gururumuz Şahika burada dalış yapıyormuş, antrenman yapıyormuş. Otobüs, daha önce ben kendisinin videolarını izlemiştim, videolarına bakmıştım. Yemeğimizi yedik. Burası çok güzel bir yer. Kampçılar için, yani bizim için, kampçılar için, gezginler için, özellikle benim için, benim gibi gezginler için birebir bir yer. Arkada kamp yapabileceğimiz yerler var. İşte şurada yemek yedik az önce. Çok güzeldi yemekler. Fiyatlar turistik yerlere göre pahalı değil, normal. Mesela mahallenizdeki bakkal ne kadarsa fiyatı, burada da aynı fiyatlar. Ne fazla ne eksik, tam ayarında fiyatları var. Hafiften bir rüzgar başladı. Şimdi arkadaşlar da orada fotoğraf çekiliyorlar. Ben de hatta şöyle fotoğraf çekileyim. Evet. Video devam ediyor bir yandan da. Şöyle tripodumuzu biraz yükseltelim. Buraya uzun zamandan beri gelmek istiyorum. Daha önceki gezi turlarımda Isparta'dan geçtim fakat buranın olduğunu bilmiyordum. Daha yeni öğrendik, işte birkaç sene oldu. Şöyle bir yanı var. Şimdi burada her yer bembeyaz. Göle girmek burada serbest ama çok açılmamak şeyle, mesela ayağınızı attığınız yer böyle batıyor. Şimdi tuzlu su değil, tatlı su olduğu için gelen arkadaşlar burada dikkat etsin. Evet, gayet güzel. Diğer fotoğraflarda, videolarda görüşmek üzere. Türkiye'nin Maldivlerinden hepinize iyi günler, esenlikler dileriz.